Herkese selamlar güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Tabii ki de Sweet Bonanza'dayız. Sweet Bonanza renkli, keyifli ve eğlenceli dünyasından herkese kucak dolu selamlarımı yolluyorum. Bana bol şans, size iyi seyirler. Arkadaşlar kanalıma girip like atmayı unutmayın. Yorum bölümüne girip de yorum yapabilirsiniz. Yorum bölümüne de linki bırakıyorum. Sizler de güvenilir bir şekilde girip oynayabilirsiniz. altı bin dokuz yüz T L bir bakiyem var. sekiz yüz T L satın almayla başlıyorum. Güzel, keyifli, bol kazançlı bir oyun dileyerek oyuna giriş yapalım. Şöyle başlayalım artık. Şans bizden yana olsun. Slot oyunlarının kralı sensin Sweet Bonanza'm. Şöyle bir sigaramızı da yakalım. Üzümler gitti. Devamı gelebilir. Pardon, muzlar. yüz çarpan geldi. Allah'ını ölürüm seni. Gönder gelsin artık. Boş durma kral. Allah'ını öl- Haydi morları da yollayabilirsin. İşte bu. Çok güzel. İşte bu ya. Say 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 güzel be. Şu paracıkların güzelliğine bak. Bunların hepsini yiyeceğim be. Çok güzelsin. Başlangıçta süper. Boş geçmiyoruz. Muzların devamını da yolla kral. yirmi çarpan. Fena değil. Böyle devam edelim. Bu elden güzel güzel aldık. Haydi Sweet Bonanza'm, yüzümü güldürdün. Devamı gelsin. Param, paramızı katlayıp buradan ayrılalım. Çok güzelsin. Üzümlerin devamı. Şu kalplerin devamı da yolla. Boş geçmiyoruz. Şu çarpanlar boş geçmesin. Çok güzel. yirmi dört çarpan. Çok güzelsin. Devamı gelsin. Haydi Sweet Bonanza'm. Güzel başladık. Güzel bitsin. Bir combo olsun artık. Gönder gelsin şeftalilerin devamını. Bu elden öyle olsun. Sıkıntı yok.
Boş geçmiyoruz. Üzümler, muzlar gitti. Devamı gelebilir. Gönder gelsin artık, güzel bir çarpan da at. Fena değil. on üç çarpan. Haydi kral, boş geçmiyoruz. Üzümlerin devamı. Karpuzlar da gitti. Muzların devamını da gönderdim. Güzel bir çarpanla süsle bunu artık. on beş çarpan. Güzel. Süpersin. Çok güzel. Şöyle keyfi bir el daha atalım. Şöyle devam edelim. Haydi bu elden de güzel bir kazanç elde edelim. Boş geçmiyoruz Sweet Bonanza. Haydi be kral. Bak ya. Bomboş geçti bu el. elli çarpan. Haydi gönder gelsin. İşte muzların devamını yolla kral. Allah'ın ölüm. Şeftalileri de yolladın mı? Çok güzel. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Bu da e, günün kârı olsun. E, kanalıma girip like atmayı unutmayın. Yorum bölümüne girip de yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Linki de yorum bölümüne bırakıyorum. Siz de güvenilir bir şekilde oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.